Merhaba arkadaşlar, kelepir kitap nokta com'un sizler için yayınlamakta olduğu bir kitap tanıtım videomuzda daha birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte incelemesini yapacağımız kitabımız çoğumuzun tanıdığı Engin Eraydın hocamızın iki bin yirmi üç K P S S adayları için hazırlamış olduğu Genel Kültür Coğrafya Tamamı Çözümlü Soru Bankamız olacak. Kamu personeli seçme sınavında coğrafya branşında karşımıza toplamda on sekiz soru çıkmakta. Ve bu sınavda tek bir sorunun dahi sıralamamız için ne kadar önem arz ettiğini hepimiz biliyoruz. Gelin şimdi sizlerle birlikte bugüne kadar K P S S'de sorulmuş ve sorulması muhtemel olan sorular göz önünde bulundurularak tamamen Ö S Y M'nin sınav müfredatına uygun olarak hazırlanmış bu kitabımıza bir göz gezdirelim. Gördüğünüz gibi kitap kapağımızda Engin hocamızın bir fotoğrafı yer alıyor. Hemen yanındaysa bir kare kodumuz mevcut. Bu kare kodu okutarak HocaWebde'nin YouTube kanalında bulunan Engin hocamızın tamamen ücretsiz ders videolarına kolaylıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kitabımız on dokuz yirmi yedi ebatlarında basılmış ve toplamda hemen bakalım dört yüz yirmi dört sayfadan oluşmuştur. İçerisinde on ikişer sorudan oluşan yüz teste yer verilmiş. Yani toplamda kitabımızda arkadaşlar bin iki yüz soru mevcut. Şöyle bir kağıt kalitesine bakacak olursak eğer, gerçekten kalın, kaliteli bir kağıt, kağıt hamurundan oluşturulmuş, herhangi bir karalama ya da çizimde arkasına renk vereceğini zannetmiyorum o yüzden. Şimdi şöyle bir kitabımıza baktığımızda bir iç kapağımız mevcut. Hemen arkasından jenerik kısmımız geliyor. Hazırlanmasında yardımcı olan, e, nitelikler ve unsurlar mevcut arkadaşlar. Hemen ardından da Engin hocamızın yazmış olduğu bir sunu kısmı geliyor arkadaşlar. Bu sunu kısmını eğer kitabı alırsanız kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bizim için önemli. Burada Engin hocamız bize ne söylemiş? Bu yılki coğrafya sorularının konu dağılımlarını vermiş. Sınav ve kitap hakkında genel bilgilendirmelerde bulunmuş arkadaşlar. O yüzden kesinlikle okumanızı öneriyorum. Hemen arka sayfayı çevirdiğimizde bir içindekiler kısmı mevcut. Ana hatlarıyla başlıklara ayrılmış. Örneğin nedir? Türkiye'nin coğrafi konumu, Türkiye'nin yer şekilleri, Türkiye'nin iklimi diye gidiyor arkadaşlar. Hemen başlıkların altında ise konularına göre bir sınıflandırma yapılmış. Ve bu sayede her konudan ayrı ayrı test çözme imkanımız olacak arkadaşlar. Örnek verecek olursak size Türkiye'nin coğrafi konumu adlı başlık altında enlem ve boylamların etkisi, göreceli konum, ünite içi deneme şeklinde testler mevcut. Ve hocamız her ünitenin başında teste başlamadan önce, sorulara başlamadan önce kısa bilgiler adıyla bir bölüm hazırlamış arkadaşlar. Burada ünite konularıyla ilgili önemli kısa hap bilgiler mevcut. Hemen yanındaysa coğrafi terimler sözlüğü verilmiş.
Ee, ünite içinde geçen kelimeler açıklamalarıyla birlikte verilmiş yani arkadaşlar. Arka sayfaya geçecek olursak ise sorulara başlamadan önce ipucu haritalar başlığıyla bir bölüm var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Ö S Y M haritaları çok sever. Bu yıl on sekiz sorudan tam beş tanesi haritaydı. O yüzden bu haritalar sizin için çözeceğiniz sorularda ve geleceğiniz sınavlarda faydalı olacaktır arkadaşlar. Onun için bunlar, e, bize avantaj sağlayacaktır. Bunları kesinlikle göz ardı etmeyelim. Gelelim testlere. Her ünite konu konu testlere ayrılmış arkadaşlar. on iki sorudan oluşan toplamda yüz testlik bir kitap demiştik. Kitap ebatımız geniş olduğu için gördüğünüz üzere sorular, e, ferah bir içerikte hazırlanmış. Testlerin hemen ardından da çözümleri gelmiş arkadaşlar. Çözümlere baktığımızda genel olarak doyurucu bir içerikte hazırlanmış olduğunu görüyoruz. Kitabın geneline bakacak olursak da neredeyse her ünitede haritalardan, grafiklerden, şablonlardan sorulmuş sorular mevcut. Aynı şekilde her ünitenin başında kısa bilgiler ve terimler sözlüğümüz mevcut. Bu sayede her üniteye başlarken o üniteyle ilgili önemli kısımların tekrarlarını yapmış olacaksınız. Ve bu da size kesinlikle bir artı getirecektir arkadaşlar. Hem test çözerken hem de sınava hazırlanırken. Kitabımız genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Kitap hakkındaki görüşlerinizi ve bir sonraki videomuzda hangi kitabı incelememizi istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sizlere faydalı olması dileğiyle sağlıklı, hoşça kalın. Kelepir kitapla başarıyı yakalayın.